Selamünaleyküm arkadaşlar. Hamilelikle, kısırlıkla ve düşüklerle ilgili videolar çektim geçtiğimiz günlerde. Bu hamilelikle ilgili 3. videom olsun ve konusu da hamilelikte beslenme olsun. Yine elimde Aidin Salih'in Yitik Şifa Gerçek Tıp adlı kitabı var. Rehber kitabımız biliyorsunuz. Öncelikle bunu okuyup bu bilgilerin ışığında daha fazla güncel bilgiler edinmek için farklı araştırmalar yapıp onları aklımızın süzgecinden geçirerek uygulamaya çalışıyoruz inşallah. Dediğim gibi geçtiğimiz videoların ilkinde kısırlıktan ve kısırlık tedavisinden bahsettim. Bir sonraki videomda sık düşük yapmaktan, düşüğün sebeplerinden ve düşük yapmamak için yapılması gereken, alınması gereken önlemlerden bahsettim. Bu videoyu izleyen arkadaşlar eğer hala kanala abone değil ve o videoları görmedilerse onların linklerini bırakacağım üst tarafa. Şimdi hamilenin beslenmesi bahsedeceğimiz konu ve şöyle söylüyor Aidin Salih. Hamilelik süresince 6 ile 10 kilo arasında alınması normaldir. Eğer kilosu boyuyla doğru orantılı bir şekilde normal bir bireyse diyor. Fakat eğer boy kilo indeksi çok farklıysa, yani boyuna göre kilosu çok fazlaysa kadının hamilelik süresini hiç kilo almadan hatta kilo vererek geçirmesi çok daha yerinde olacaktır diyor. Bundan önce de şunu söylüyor. Kilolu bayanların hamile kalmadan önce eğer programlı bir hamilelik yaşıyorlarsa muhakkak beslenme düzenlerini değiştirip kilo vermeleri gerektiğini ve hamilelik esnasında da kilo vermeye devam edilebileceğini ya da hiç kilo almadan hamileliğin sonuna kadar gelinebileceğini söylüyor. Yani her hamilenin 15-20 kilo alması çok normaldir gibi bir algı yanlış. Diyor ki hamileliğin iyi geçmesi, doğumun rahat ve bebeğin sağlıklı olması için ilk 3 ayın 3 günlük açlıklar yaparak geçirmesi anne için iyi olur diyor. Daha sonraki aylarda da yediklerine dikkat etmeli ve saat 18'den sonra doyuncaya kadar yememelidir. Yani akşam 6'dan sonra bir hamile doyana kadar yemek yemeyecek. 6'da yemeğini 6-7 gibi yemek yeme süresini bitirmiş olmalı diyor Aidin Salih.
Ve burayı direkt kitaptan part olarak okuyacağım. Anne aç kaldığı sürece kanda besin ve oksijen yetersizliği oluşur. Bu durumda cenin anne karnından yeterli besin ve oksijen sağlayabilmek için hareketlerini artırmak ve kan dolaşımını hızlandırmak zorunda kalır. Daha fazla hareket ve daha hızlı kan dolaşımı cenine sağlık, dayanıklılık ve kuvvet kazandırır. Bununla birlikte annenin yapacağı herhangi bir hareketli iş, spor veya egzersiz de cenin üzerinde açlık gibi etki yapar. Buradan anlayacağımız üzere açlık saatlerimizi uzatmak hamilelik süremizde, düzenli yürüyüşler yapmak, bazı egzersiz hareketlerini düzenli bir şekilde yapmak, çocuğa zarar vermek yerine tam tersi anneye ve çocuğa sağlık kazandırıcı etkinlikler, çocuğun sağlıklı, daha hareketli ve normal doğuma kendini hazırlayan bir tempoda ilerleyen bir hamile süresi geçirmesine sebep olur. Devam ediyor tabii ki, ayrıntılar var. Birebir kitabı okumuyorum ama çok püf noktalarını ve dikkat çekici yerlerini ben size okuyorum. Merak edenler Aidin Salih'in kitabını edinebilirler. Kitapçılardan ya da mesela ben Gitti Gidiyor'dan sipariş etmiştim. Ücretsiz kargoyla hemen ertesi gün geldi. Merak edip soranlar olmuş. Yani her yerde bulabilirsiniz. İnternette, Instagram'da da kitabın ismini yazıp edinebileceğiniz kitapçıların isimleri çıkıyor. Sipariş verebiliyorsunuz. Basit her şeyi edinebildiğiniz, sipariş verebildiğiniz internet sitelerinden de yine kitaba ulaşma şansınız var arkadaşlar. Bunu da antiparantez içerisinde iki arada bir derede söylemiş olayım. Bana kitabı nereden temin edelim, bana kitabı edinmemde yardımcı olur musunuz gibi sorular gelmiş bir önceki videolarımdan birine. Ben kitap satışı yapmıyorum. Bundan herhangi bir videolardan ya da kitaptan da herhangi bir kazanç elde etmiyorum. Fakat herkese evinde bulundurmasını tavsiye ediyorum. Bu da dipnot olsun. Kusura bakmayın, arada burayı da <laughs> söylemiş oldum. Şimdi diyor ki halk arasında yaygın bir şekilde hamile iki canlıdır, daha çok yemelidir düşüncesi yanlıştır diyor. Kesinlikle yanlıştır diyor. Yine uyduruk bir söz bu. İşte sen iki canlısın, canın ne istiyorsa ye, onu da ye, bunu da ye, şundan da tadına bak gibi şeylere aldırış etmeyin.
Hamilelik hastalık değil. Hamilelik ekstra bir şey yapmayı gerektirecek bir durum değil. Normal hayatımızda nasılsak hamileyken de aynı şeyleri rutin bir şekilde, dikkatli olacak şekilde yapabiliriz. Ben bu kısımları okumadan önce hamileyken açlık orucu tutulabileceğini düşünmüyordum. Çünkü öyle bir bölümü henüz önüme gelmemişti ve okumamıştım. Fakat yine 6. aydan sonra açlık yapılıp yapılmayacağı ile ilgili herhangi bir bilgim yok. Fakat hamileliğin ilk 3 ayında düzenli rutinlerle 3 günlük açlık yapılması ve hamilelik boyunca açlık sürelerinin uzatılması, ara ara açlıklar yapılmasından burada bahsediyor. Bu da bilginiz dahilinde olsun. Şurayı okumak istiyorum. Doğumun rahat olması, doğumdan sonra sütün temiz ve yeterli olması için 4-5 ay beslenmeye meyve, sebze, yeşillik, doğal bal, pekmez, taze kırılmış tuzsuz badem, fındık, fıstık, ceviz gibi kuru yemişler yer almalıdır. Kalsiyum, vitamin ve protein ihtiyacını semizotu, ıspanak, roka, tere, dereotu, brokoli, kişniş, hindiba, ısırgan otu, turp yaprağı gibi yeşil yapraklı sebzelerden haftada 3-4 defa mizaca uygun et veya balıktan, hurma, enginar ve tahinden karşılamak gerekir. Bütün bunlar bir hamilenin vitamin ve proteini için yeterli olacaktır. Yeşil sebzede bulunan kalsiyum canlıdır ve protein hazmı kolaydır. Klorofil kanda hemoglobine benzediği için kansızlığa iyi gelir. Yeşil sebzelerdeki organik asitler aktif temizleyici olduğu için rahmi ve doğum yollarındaki kasları kireçten, damarları tıkanıklıktan korur diyor. Ve diyor ki çok güzel bir yer söylüyor. Hamileliğin ilk 3 ayında bize verilen folik asit, çocukların beyin gelişimi için verilen folik asit neden kullanılsın? Folik asitten çok değerli, yüksek hurma varken neden yapay bir kimyasal olan folik asiti hap olarak içelim ki diyor Aidin Salih. Ve gerçekten mantıklı. Hurmada folik asit çok yüksek derecede varsa ben neden kimyasal olarak hap gibi folik asit alayım? Giderim hurma alırım, düzenli hem tatlı ihtiyacımı karşılar hem de çocuğuma doğal yoldan folik asit temin etmiş olurum.
Şu da çok önemli. Hamileliğin son 2 ayında hurmayı artırmak, son 2 haftasında 1 saat önceden ıslatılmış keten tohumu ve zeytinyağı içmek. Hamileliğin son 2 haftasında zeytinyağı içmek, sarımsak yutmak, safran kullanmak. Rahmi güçlendirir, kaslara esneklik verir, çok iyi gelir ve normal doğum için çok faydalıdır diyor Aidin Salih hanımefendi. Ne yapıyormuşuz? Kısaca özetlemek gerekirse bol bol yeşil sebzelere ağırlık veriyoruz. Mizacımıza, kan grubumuza göre haftada 1-2 defa et, balık ya da tavuk tüketiyoruz. Bol yeşilliklerden oluşan salatalar, sebze yemekleri yapıyoruz. Bütün bunlardan multivitaminlerimizi alıyoruz. Eczaneden ek olarak verilen takviyeleri almıyoruz. Gerisini Rabbimize bırakıyoruz. Folik asit yerine hurma yiyoruz. Hamileliğimizin son aylarında hurmayı artırıyoruz. Son 2 haftasında bol zeytinyağı ve sarımsak yutuyoruz. Bu da rahmimizi güçlendiriyor, rahim esnekliğini artırıyor ve doğumumuzun rahat geçmesini, dikişsiz, yırtılmasız bir doğum yapabilmemizi sağlıyor ve çocuğu da güçlü, kuvvetli kılıyor Allah'ın izniyle. Doğal, doğal, doğal. Yapaydan desteklenen hiçbir şey bize ve çocuğumuza fayda vermez. Beslenme düzenimizi düzenleyip her canımızın istediğini yemeği kendimize helal saymadan bizim için gerekli olan besinleri alarak, açlık sürelerimizi uzatarak evlatçıklarımızı ve kendimizi sağlıklı bir yaşam için hazırlayabiliriz. Duyarlı anneler olmaya, duyarlı babalar olmaya sizi çağırıyorum. Yemenin sonu yok ama yememenin sonu var arkadaşlar. Açlık oruçları ölümüne açlık tutmak demek değil. Yememenin bir sonu var. Bunu aklınıza koyun. Bu bitecek ve ben karnımı doyurabileceğim. Bu bir süreç diyebilmelisiniz. Karnınızı neyle doyurduğunuzu bir bakabilmelisiniz. Ben şunu da yesem bu karın doyacak, bunu da yesem bu karın doyacak. Benim doymayan şey acaba nefsim mi? Bu soruyu kendinize sorabilmelisiniz. Yediklerimiz ruhumuzu mu besliyor?
Bedenimizi mi besliyor? Bunu düşünün. Bu konuyla da ilgili sizlerin de yorum destekleriyle bir video çekmek istiyorum. Öpüyorum sizi. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Umarım faydalanırsınız bu videoda.